Herkese merhaba. Aşçının kanalı Aşçı Tarifi'ne hepiniz hoş geldiniz. Yeni yıla sayılı günler kala güzel ve ekonomik olan tariflerimizle yılbaşı sofranızı şenlendirmek için birbirinden güzel tarifler paylaşmaya devam ediyoruz. Bugünün tarifi davet sofralarının olmazsa olmazı hindi olacak. Ama hem ekonomik hem de pratik, aynı zamanda gösterişinden hiçbir şey kaybetmemiş bir şekilde hindi butu hazırlayacağız. Bütün bir hindi pişirmekle ilgili korku ve çekincesi olan insanların rahatlıkla çok pratik bir şekilde hazırlayıp servis edebileceği bir ürün. Aynı zamanda bütün bir hindiye göre çok daha az maliyetli olacak. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel tarifin detaylarına geçiyorum ve malzeme listesini açıklama kısmına ekliyorum. Herkese iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar benim burada 1,5 kilo hindi butum var. Hemen hemen her yerde bulabileceğiniz bir marka. Bu şekilde tabaklarda satılıyor. Fiyatı bütün bir hindiye kıyaslandığında gayet uyguna geliyor. Burada bir dolu yemek kaşığı tereyağım var. Oda sıcaklığında. Bir limon sadece kabuğunu kullanacağım. 3 diş sarımsak, taze baharatlarım, bir kuru soğan, bir havuç, bir adet de kereviz sapım var. Bütün malzeme bu kadar. Önce hindi butumu yıkamakla işe başlıyorum. Butu yıkadım ve bir tabağa aldım. Şimdi taze baharatlarımı dallarından ayıracağım ve küçük küçük doğrayacağım. Doğradığım bu baharatları da oda sıcaklığındaki tereyağımın içine alıyorum. Daha sonra 3 diş sarımsağı rendeliyorum. Üzerine biraz limon kabuğu rendesi yapıyorum. Sonra yağımı kenara alıyorum ve hindiyi kurulamaya başlıyorum. Hindiyi bir kağıt havlu yardımıyla güzelce kurulamaya başlıyorum. Kuruladığım hindinin üzerinde rastgele bıçağım ile delikler açıyorum kalın kısımlarına. Daha sonra tereyağımın üzerine karabiber çekiyorum. Ardından tuz çekiyorum. Ardından da bir çay kaşığı kırmızı toz biber atıyorum. Ve bütün malzemeyi eşit bir şekilde dağılması için karıştırıyorum. Bütün tereyağımın malzemeyle bütünleşmesini ve güzel bir kıvam almasını sağlıyorum bu şekilde. Şimdi hindi butunun her yerine bu tereyağını sürerek her yerini kaplıyorum.
Her yeri yağ ile kaplanan hindi butunu bir fırın poşetine alacağım. Poşetin içindeki butun alt kısmına gelecek şekilde kabaca doğranmış sebzelerimi ilave ediyorum. Ve fırın poşetinin ağzını sıkıca bağlıyorum. Daha sonra hindi butumu bir fırın tepsisine alıyorum. Ve altının yanmaması için bir bardak su ekliyorum. Ve önceden 180 derecede ısıtılmış fırında pişmeye gönderiyorum. Hindim pişerken ben de pilavımı hazırlayacağım. Burada bir bardak pirincim var. Öncelikle pirinci yıkamakla işe başlıyorum. Yıkayıp süzdürdüğüm pirinçlerin üzerine sıcak su ekliyorum ve dinlenmesi için bir kenara alıyorum. Benim burada yarım kase ortalama 100 gram kadar kestanem var. Bunları fırınlamakla işe başlıyorum önce. Kestaneleri bir bıçak yardımıyla çiziyorum ve bir fırın kabına alıyorum. Ve pişmesi için önceden ısıttığım 180 derecelik fırına gönderiyorum. Bir orta boy soğanı minik minik olacak şekilde doğruyorum. Olabildiğince küçük doğramaya da özen gösteriyorum. Bir yemek kaşığı dolmalık fıstığım var. Alıyorum ve ocağa pişirme işlemine geçiyorum. Tenceremin altını yakıyorum ve içine 2 yemek kaşığı tereyağı ve 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Yağlar eriyince içine dolmalık fıstığımı ilave ediyorum. Ve fıstıkların rengi biraz dönüp kavrulana kadar karıştırarak pişiriyorum. Daha sonra üzerine doğramış olduğum soğanları ilave ediyorum. Ve soğanların da rengi dönene kadar güzelce karıştırarak pişiriyorum. Pişen soğanların üzerine sıcak sudan çıkarıp yıkadığım ve süzdürdüğüm pirinçlerimi ilave ediyorum. Ve bu aşamada normal pilav yapar gibi pirinçler tane tane olana kadar güzelce karıştırarak kavuruyorum. Pirinçler kavrulunca üzerine fırınladığım ve kabuklarını soyduğum kestanelerimi ilave ediyorum. Ve kestanelerle de birkaç dakika bu şekilde çevirmeye devam ediyorum. Bu aşamada üzerine bir yemek kaşığı kuş üzümü ilave ediyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. 1-2 dakika daha bu şekilde karıştırdıktan sonra en son aşamada baharatlarını ilave ediyorum.
Bütün baharatlarımı da pilavımın içerisine ilave edip baharatlar her yerine eşit bir şekilde dağılana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Baharatlar da karışınca üzerine sıcak suyunu ilave ediyorum. Bir bardak pirince 1,5 su bardağı su kullandım ölçü olarak. Tam geliyor bu ölçü. Suyu da ilave edip bir iki tur karıştırıyorum ve tencerenin kapağını kapatıp ocağı en kısa alıyorum ve pilavı pişmeye bırakıyorum. Pilavın bütün suyunu çekti ve pişti. Şimdi biraz dinlenmesi için kenara alıyorum. Daha sonra dinlenen pilavımı şöyle bir karıştırıyorum. Kıvamı inanılmaz güzel oldu. Tam olması gerektiği gibi. Şimdi bu pilavımı hindimin altına koyacağım bir servis tabağına alıyorum. Benim hindim tam 2,5 saat pişti. Arada fırın tepsisinin içine su eklemeye devam ettim. Bu şekilde tepsim yanmadı. Şimdi fırın poşetini açıyorum. Henüz çok sıcak bu aşamada, dikkat etmenizi öneririm. Şimdi bıçak testi yapacağız. Bir bıçağı butun kalın kısmına batırıyorum. Eğer rahat bir şekilde giriyor ve çıkarıp ucunu ellediğinizde soğuk değilse tam olarak pişmiş demektir. Şimdi hindi butumu pilavımın üzerine alacağım ve bu şekilde servis edeceğim. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel görünüyor. Muhteşem bir görüntüsü var ve nar gibi kızardı. Şimdi bunu kenara alıyorum ve poşetin içindeki suyu ve sebze parçalarını bir tavaya alarak muhteşem gravy sosu hazırlayacağım. Tavaya aldığım bu sosu şimdi ocağa kaynatmaya geçiyorum. Ocağın altını yaktım ve bir tatlı kaşığı un ilave ediyorum. Daha sonra karıştırarak bütün sosun kıvam almasını ve kaynamasını bekliyorum. Kaynayınca ocağın altını kısıyorum ve birkaç dakika daha pişirdikten sonra sosumu bir tel süzgeçten geçirerek süzüyorum. Kıvamı tam olarak istediğimiz gibi yoğun ve güzel, rengi de muhteşem görünüyor. Gravy sosum da hazır. Şimdi servise geçebilirim. Önce tabağıma inanılmaz lezzetli kestane iç pilavını alıyorum. Hemen kenarına da hindi butundan parçalar keserek koyuyorum. Ve en son üzerine hazırladığımız gravy sosunu da dökerek tamamlıyorum. Yılbaşı sofranıza yakışacak mükemmel bir tarif. Hem ekonomik hem pratik hem de gösterişli güzel bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden sağlıklı, huzurlu, mutlu ve bütün sevdiklerinizle yeni bir yıl geçirmenizi dilerim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.